Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün barley çıkana kadar içki içeceğim. Evet, çünkü başka video konusu bulamadım. Ne çekeceğim diye ve iki haftadır adam akıllı bir video çekemiyorum. Ve bugün barley çıkana kadar içki içeceğim. YouTube'a baktım. Barley çıkana kadar su içtim. Barley çıkana kadar da turta yedim. Ama ben gerçek barley yapacağım lan. Gerçek barley içki içer ve ben de içki içeceğim. Zaten ben her gün içki içen bir adam olduğum için içki içeceğim gördüğünüz gibi. İçki çok güzel bir şey, için yani. Evet. Aynen, içki için. Ve burada e, üç beş tane kutum var. Çünkü fazla almadım barley hemen çıkar, çıkar diye. Hadi başlayalım. Her çıktığımda içi, yani her çıkmazsa içeceğim. Tamam. Yok ya. Bu marka iyi değil ya. Ben başka bir marka aldıydım da şimdi videoda söylemeyeyim. Bir de Seda Su diye bir yorum yapmış. Frank çıkana kadar insan eti ye diye. Ben nereden bulayım lan insan etini? Kendimi mi öldüreyim? Kendimi mi yiyeyim? Ne yapayım? Neyse. Ha benim. Benim dönüyor lan kafam. Bu şekil oldum lan. Ah, taşı da alayım. Ah, ah, ah bu çıktı lan. Beynime bir şey oluyor. Hiç lan, her gün içerdim, bugün bir şey oluyor. Farklı bir marka olduğu için lan. Şunu da alayım da içiyorum.